Bizim Diyarbakır'da ağanın biri köprü yaptırmış dijlerin üstüne. On gözlü köprü diye namı cihanı salmış. Zaman geçmiş, asker sefere çıkacak olmuş. Bölük gelmiş, köprünün önünde durmuş. Ağ askerin önünde dikilmiş. Demiş ki, buraların ağası benim. Köprü benim, mülk benim. Köprüden geçecek her ere bir akçe isterim. Bölüğün komutanı adaletli bir adam. İçinden demiş ki, ah haklı, köprüyü o yaptırdı. Lakin devletin öyle bir parası yok. Bir suya, bir köprüye bakmış. Üstünde üniforma, ardında askerleri atlamış suyun içine. Aa şaşkın komutana bakmış. Komutan bağırmış. Geçmem Muhannet Köprüsü'nden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında, aslanlar yese beni.